Eskişehir Net'ten herkese merhabalar. Genç Tecrübe programıyla karşınızdayız. Bugün yayınımızın konuğu ETO Genel Sekreter Yardımcısı Arda Genç bizlerle olacak. Arda Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk Afife Hanım.
Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Sizler de iyisiniz.
Bizdeyiz, teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Öncelikle e, bu yoğun iş temposunda bize zaman ayırdığınız için çok teşekkür ederiz.
Ben nazik davetiniz için teşekkür ediyorum.
Biraz araya girmiş gibi olduk. <laughs> E, öncelikle sizi tanımakla başlayalım Arda Bey.
Estağfurullah. Tabii. E, ben e, bin dokuz yüz seksen beş İstanbul doğumluyum. E, şu anda Eskişehir Ticaret Odası'nda Genel Sekreter Yardımcılığı görevini yürütüyorum. E, on on iki sene kadardır da Eskişehir Ticaret Odası'nda çalışıyorum. E, aslen Samsunluyum. Ailem orada yaşıyor. E, buraya öğrenim için geldim. E, bir öğrenci olarak geldim yani.
Üniversite, evet.
Evet. Anadolu Üniversitesi mezunuyum. E, tabii Anadolu Üniversitesi'nden o kadar çok mezun oldum ki lisansı burada yaptım, yüksek lisansın bir bölümünü burada yaptım. Şu anda doktoraya devam ediyorum. Umarım ondan da mezun olursam.
Eskişehir'e bir kere gelenler çıkmıyor gibi, evet.
Evet, benim ailemden de çok gelen oldu Eskişehir'e. Ee, o yüzden benden sonraki kuşaklar bir daha Eskişehir'e gelemediler okumak için diyebilirim.
E, peki e, iş hayatında öykünüz nasıl başladı Arda Bey?
Ee, iş hayatı benim için çok farkında olmadan başladı. Ben e, lisansı bitirdikten sonra e,
Ne mezunuydunuz Arda?
İktisat mezunuyum. E, sonrasında acaba işte yüksek lisans yapsam mı, neyle uğraşsam diye düşünürken hani fark ettim ki farklı bir e, serüven için farklı bir yol takip etmek gerekiyor. Ve e, pazarlama bölümünde yüksek lisans yapmaya karar verdim. E, ama e, çok talih de yaver gitmedi E, ve çok ilk senede, ilk girişimde kazanamadım. E, o yüzden bir süre böyle geçici işlerde çalıştım. Ayrılmadım Eskişehir'den. E, sonrasında bir bölümünü burada Anadolu Üniversitesi'nde, bir bölümünü de İtalya'da tamamladım yüksek lisansımı. E, o süreçte ben e, burada Türk Kızılay'ında, artık adı Türk Kızılay, e, gençlik kollarında görev yapmaya başladım. E, yani çok sosyalleşemediğimi, çok işe yarar, hani o sosyal tarafta işe yarar işler yapmadığımı fark ettim. Ve orada e, proje süreçleriyle ilgilenmeye başladım. E, çok da keyifli bir iş. Hani ben uluslararası tarafı hep çok sevdim. E, çok mesleğim olmamasına karşın. E, ve orada işte bu proje e, süreçlerini öğrendim. E, oradaki bir kampımız sırasında da e, dönemin e, Ticaret Odası Başkanı, Harun Başkanımız kampımızı ziyaret etmişti. Ben onu tercümanlık yaptım. Kampta ağırladık. Kampın lideri bendim. E, sağ olsun onun e, teklifiyle ben Ticaret Odası'nda göreve başladım. E, daha sonrasında önce Uluslararası İlişkiler Biriminde çalışmaya başladım proje uzmanı olarak. Daha sonra çeşitli görevlerde devam ettim. Şu anda da Genel Sekreter Yardımcısı olarak göreve devam ediyorum. Yani biraz aslında tesadüf eseri başladı.
Şans değil mi? Evet.
Evet, evet. Ee, yani tabii her şans biraz bizim neyi kovaladığımızla ilgili.
Evet.
Yani ben orada olmasaydım o şans belki elime geçmeyecekti ama e, Şans diyebiliriz, haklısınız.
Peki e, sanırım şey değil mi? Yani siz okumadığınız bir bölümde e, uzmanlaştınız, e, oraya yönelen, yöneldiniz. Yoksa daha farklı mı?
E, aslında yok, aslında tam olarak değil. Yani e, bir iktisatçının yapabileceği işlerden biri bu. E, çünkü işte proje döngüsü yönetimi adı verilen o metodoloji aslında iktisatçıların da çok sık kullandığı bir alan. Ama hani o bizim dilimize de pelesenk olan işte bankada çalışır ya da işte Merkez Bankası'ndadır iktisatçı, analizcidir tarafında evet çalışmadım. E, biraz daha diyebiliriz ki evet alan dışı değil ama biraz daha geliştirdiğim, kendim geliştirdiğim bir alanda çalıştım.
Uzakta değil. Evet. Peki Arda Bey, e, genç yaşta iş hayatına atılmak, e, iş hayatında olmak size neler kazandırdı?
E, harika soru ama ben <laughs> aslında o kadar da genç yaşta başlamadım.
Genç gösteriyorsunuz.
E, yok çok, çok evet çok yaşlı sayılmam ama başlarken de çok genç başlamadım. Yani mezun olup hemen çalışmaya başlamadım. E, yani bir üç beş sene arada bir boşluk oldu. İşte yüksek lisansa başlamamla, e, devam etmemle. İşte İtalya'da biraz uzat, uzattım okulu.
Biraz eğitim süreci, evet.
Evet, biraz o öğrenim süreci uzadı açıkçası. Sonrasında burada o sivil topluma biraz bir süre daha devam ettim. E, yani şunu söyleyebilirim. Aslında iş bizim sandığımız kadar stabil değil. Yani hayat hiçbir zaman öyle e, bizim o kağıda çizdiğimiz plan gibi olmuyor takdir edersiniz.
Belirlediğimiz, evet.
E, benim de öyle olmadı. E, ve bu süreçte e, oldukça problemli, e, yani hiç beklemediğim şeylerle de karşılaştım. Ama şunu söyleyebilirim, genç yaşta aslında sivil toplumda çalışmaya başlamıştım. Hatta yüksek lisans tezimi de o alanda yazdım. Gönüllü yönetim üzerine yazdım. E, genç yaşta çalışmak demeyeyim ama öğrenmeye başlamanın bana çok faydası oldu. E, çünkü gençken hani malumunuz, hepimiz için malum, enerji yüksek, çok daha hızlı, çok daha kolay öğreniyoruz.
Evet. Enerji yüksek oluyor.
Çok daha basit bir süreç, çok daha hevesliyiz.
Hevesliyiz, evet.
O yüzden çok daha kolay öğrendim diyebilirim. Hani siz sorduğunuzda ilk aklıma gelen bu oldu.
Ee, biraz bahsettiniz ama Arda Bey, sivil toplumla ilişkileriniz nasıl? Biraz o hayatınıza yönelelim.
Tabii hep çok iyi oldu. Yani hep, evet, evet, hep çok merak ettim ben sivil toplum tarafını.
Biraz kuvvetli galiba ilişkileriniz.
Yani çocuk sayılabilecek yaşta işte o zaman tabii sivil toplum adına en büyük e, teşkilat oydu. Tema. E, yani okurken hani ortaokulda, lisede Tema'nın faaliyetlerine katılmaya çalışırdım. E, ben daha doğrusu öğrenmeye çalışırdım açıkçası. Dolayısıyla o iletişim tarafı, sivil toplumun iletişim tarafı hep beni cezbetmiştir. E, biraz da o yüzden sanıyorum pazarlamaya yöneldim.
Evet, insan ilişkileriniz kuvvetli gibi görünüyor anladığım kadarıyla.
E, e, Öyle gibi. Teşekkür ederim iltifatınız için ama e, kuvvetli mi bilmiyorum ama seviyorum, onu söyleyebilirim. E, hala da devam ediyorum. Yani şu anda profesyonel olarak çalıştığım kurum da aslında bir meslek kuruluşu. E, bir nevi bir sivil toplum örgütü. E, dolayısıyla sevdiğimi söyleyebilirim sivil toplum süreçlerini.
E, peki Arda Bey, biraz e, Eskişehir adına önemli yerlerden biri olan TÜYAP Fuar Merkezi'ne değinmek istiyorum.
Evet.
E, biraz bize e, açılış sürecinden bahseder misiniz? Neler yaşandı?
Tabii. Şimdi Eskişehir Fuar Kongre Merkezi aslında tesisimizin adı. Buranın tamamı yüzde yüzü Eskişehir Ticaret Odası'na ait. E, iki bin altı yılında e, dönemin yönetim kurulunun kararıyla, takdiriyle o arsa satın alınmış, süreci başlamış daha doğrusu ve sonrasında e, bir yarışma açılarak bir proje değerlendirilmiş. Ama gerek maliyeti gerek kullanılabilirliği değerlendirilerek yönetim kurulumuz o dönemde, e, yapmayı uygun bulmamış. E, sonrasında iki bin on dört yılında, e, Yönetim Kurulu Başkanımız Metin Güler Bey göreve başladığında, e, Metin Başkanımız bir sanayici. Dolayısıyla hep o sanayi üretme tarafını çok, e, iyi biliyor.
Evet.
Çok sağlıklı kurgulayabiliyor. E, hani benim de görevim bu olduğu için yani odamızın projelerini şöyle bir önümüze alalım, bir çalışalım, e, süreciyle aslında işe başladı. E, bu süreçte de hani bu projelerden bir tanesi de buydu. O dönemde atıl duruyordu, atıl demeyeyim ama duran bir projeydi. E, başkanımız bunun, e, yönetim kurulumuzda, e, istişaresini sağlayarak yapımına yönetim kurulumuz karar verdi. E, sonrasında tabii bu çok büyük bir yatırım. E, Eskişehir'de malumunuzdur muhakkak elli yıla yakın süredir tartışılan bir iş fuar merkezi yapımı.
Evet.
E, bir dönem kamu kurumları denemiş olmamış. Bir dönem özel girişimler yapmayı denemiş ol-, e, ama başaramamışlar.
Bir şekilde hayata geçmemiş, evet.
Hayata geçmemiş. E, dolayısıyla bunun en sağlıklı şekilde bir meslek kuruluşunu yapabileceğine kanaat getirmiş Eskişehir ve Eskişehir Ticaret Odası da bu görevi üzerine almış. E, tabii bu büyük yatırımı yapmak için kamu desteği şarttı. E, o dönemde yönetim kurulumuz, e, şuna karar verdi ilk önce. Ya bu kamu desteği tarafını nasıl çözebiliriz? Önce bunu çalışalım. Bu teknik bir çalışmaydı. E, evet, evet.
İlk bu giderilmeye çalışıldı sanırım.
E, kamu desteğinde Kalkınma Bakanlığı'nın, e, bir desteğinden faydalandı Eskişehir Ticaret Odası. Ben aslında o sürecin koordinatörlüğünü yürüttüm. E, bu destekle yaklaşık işte beşte biri Kalkınma Bakanlığı tarafından finanse edildi proje. Çünkü bu gerçekten uzun vadeli, e, ve geri dönüş oranı çok düşük bir proje. Türk, dünyanın her yerinde böyle, sadece Türkiye'de değil. E, dolayısıyla meslek kuruluşlarının yapması ve kamunun da buna destek olmasının nedeni bu. Evet, doğrudan, e, değil ama dolaylı katkısı çok çok yüksek. Çok yüksek bir çarpan etkisi var, e, fuar kongre merkezlerinin kent ekonomilerine. E, o yüzden de Kalkınma Bakanlığı, e, yaklaşık dokuz aylık çok ciddi bir çalışmadan ve hazırlanan yaklaşık sekiz yüz sayfalık bir fizibilite raporundan sonra bu yatırımı fonlamaya değer buldu ve fonladı. Bu destekle birlikte süreç başladı. Yönetim kurulumuz bir ihale yaptı. E, ihalede de ne mutlu ki Eskişehirli odamız üyesi bir firma burayı inşa etti. E, ondan sonraki süreçte tabii ben biraz hızlı geçiyorum zamanımız dar olduğu için. E, inşadan önce projeleri hazırlandı. Projeler hazırlanırken de hem Türkiye'deki hem dünyadaki seçkin örneklerini inceledik. E, Bu incelemeyle ne mutlu ki şu an görüyoruz ki doğru kararlar verilmiş e, ve gerçekten e, öngörüldüğü şekilde çalışan bir merkez haline geldi. Tabii bir diğer kritik konu da buranın işletme süreciydi. E, işletme sürecinde şimdi bizim tesisin içinde altmış iki dönümlük bir arazi orası. E, ETO TÜYAP Fuar Merkezi var. Vehbi Koç Kongre Merkezi var. Ve inşallah kısa zaman içinde tamamlanacak olan odamızın yeni hizmet binası var. E, ETO TÜYAP Fuar Merkezi'nin e, inşası henüz başlamadan önce hem teknik hem de idari süreçlerini Türkiye'nin öncü fuar şirketleriyle görüşmeye başladı yönetim kurulumuz. E, bunların biri de TÜYAP'tı. E, TÜYAP oldukça güçlü.
Evet.
Hatta sektörün yarısından fazlasının e, aslında yöneten şirket. E, çok da büyük bir fuar şirketi. Dünyanın en büyük fuar şirketlerinden biri. E, TÜYAP hem bize burada çok ciddi teknik destek hem idari destek sağladı. Sonrasında da buranın işletmesine de talip, talip oldu. E, o anlaşma sürecini de tamamladıktan sonra aslında raylar biraz e, yerine oturmuştu.
Ortaya çıkmış oldu, evet.
Evet. Bir diğer süreçte kongre merkezimizle ilgili e, devam etti. Tabii yapım devam ederken bunların hepsi teknik yapılar. Örneğin fuar merkezimizde e, işte zemininden yüksekliğine, mesela bizim fuar merkezimiz Türkiye'de sayılı hiç kolonu olmayan fuar alanlarından biri. Bu çok önemli fuarcılıkta. Ya da e, sizin işte bir e, savaş uçağını, savaş jetini sokabileceğiniz zemin dayanımına ya da işte yaklaşık iki yüz tonluk lokomotiflerin girebileceği kapılara ya da zemin dayanımına sahip bir alan.
Genişliği diyorsunuz, evet.
Evet. Bunların hepsi hesaplanarak bu alan inşa edildi. Bu yüzden de burası standart inşaatlar gibi maliyetlendirmesi mümkün olmayan bir alan. Ee, aynı şekilde kongre merkezimiz de öyle. Ee, Eskişehir'de birçok sahnemiz var ama bir kongre merkezimiz yok. Çünkü kongre merkezinin başka ihtiyaçları var. Aynı anda çoklu toplantılar yapılabilmeli, teknik hacimleri ona göre olmalı.
Evet, farklı.
Büyük fuaye alanlarına ihtiyacınız var kongrelerde. Ee, kongre merkezimiz de bu anlamda çok önemliydi. Orada da yine çok ciddi bir maddi destek e, edindik. Koç Holding Türkiye'de ilk defa kendi yapmadığı ve kamu tarafından yapılmamış, yani devlet tarafından yapılmamış bir yapıya, kendi işletmeyeceği bir yapıya isim hakkını verdi. İsim hakkını satın aldı daha doğrusu.
İlk defa diyorsunuz.
İlk defa. Ee, şu anda kongre merkezimizin adı Vehbi Koç Kongre Merkezi, gururla taşıyor. Ee, orayı da yine e, özel bir işletme, ticaret odasına ait özel bir işletme işletiyor. Ee, hem kongre tarafında çok ciddi bir kapasiteyi yönetiyor, hem de e, kültür sanat alanında özel sektörün yaptığı etkinliklere ev sahipliği yapıyor.
Peki Arda Bey, eminim ki çok projeler, çalışmalar olmuştur ama kısaca değinmek gerekirse neler yapıldı bu zamana kadar? Biraz değinelim istiyorum.
E, kon alanımızda mı?
Evet, evet.
Tabii tabii tabii. Şimdi birincisi fuardan başlayayım. E, fuar alanını e, fizibilite raporunda da işte önce birkaç fuarla, iki fuarla, üç fuarla başlayacak.
Yıllara sarı olarak fuar sayısını arttıracak ve fuar niteliklerini ilerletecek şeklinde bir öngörüyle yapıldı. Bunun hepsinin geliri ne olur, gideri ne olur, burası ne kadar kazanır, kaç yılda yatırımı geri döner, bunlar hesaplanarak bu inşaata, bu e, aslında projeye karar verildi. Çünkü burası sadece inşa, inşaattan ibaret değil. Aslında proje hala devam ediyor bizim için.
Evet.
E, dolayısıyla biz bu plan dahilinde e, önce şunu yaptık. Bu işletme modelinde, işletme modelini oluştururken e, bizim hazırladığımız fizibilite raporundaki hem niceliksel hem de niteliksel verileri nasıl doğrulayabiliriz, nasıl yakalayabiliriz o hedefleri, onları çalıştık. E, bu doğrultuda ilk yıl on bir fuarla başladı ETO TÜYAP Fuar Merkezi.
on bir.
Bu Anadolu'da bir rekordu. Birçok alanda fuar yapıldı ilk yılında.
İlk yılında.
Çünkü bunun nedeni şu, kesinlikle Eskişehir Ticaret Odası üyeleri zaten bu yatırımı bekliyorlardı.
İyi bir rakam.
Buna da hazırdı Eskişehir. E, ve biz hani alelacele planlanmış, yapılmış bir yatırım olarak yapmadık. E, yönetim kurulumuz bu konu üzerine belki iki yıldan fazla süre çalıştı. E, teknik detaylarını da çok sıkı çalıştı. E, doğru bir maliyetlendirme yaptı. Doğru hedefler belirledi. Dolayısıyla bunların hepsi doğru bir kurguyla, doğru bir operasyon kurgusuyla hayata geçmiş oldu. E, şu anda e, tabii pandemi bizim için çok büyük bir şanssızlık oldu. Çünkü e, bir yıldan uzun bir süre hiçbir faaliyet olmadı alanda.
Evet.
E, ve takdir edersiniz böyle büyük yapıları işte evimizde olduğu gibi kombiyi kapatıp çıkıyoruz evden, şalteri indirip çıkabiliyoruz ama burada böyle, böyle bir şey mümkün değil.
Keşke öyle olsaydı. <laughs>
E, şalteri indiremiyorsunuz hiçbir şekilde. Buralar çalışmak zorunda.
Evet, doğru, haklısınız.
E, dolayısıyla çok ciddi bir e, duraksama dönemi oldu diyebilirim. Hem fuar merkezi için hem kongre merkezi için. Ama ne mutlu ki şu an tekrar eski günlerine evet başladı.
Hareketlendi, evet.
E, şu anda devam eden çok önemli bir fuarımız var. E, yirmi yedi Mart'a kadar devam edecek. Eskişehir'in ilk mobilya fuarı düzenleniyor.
Evet, ilk profesyonel mobilya fuarı zannedersem, evet.
Evet, evet.
yirmi yedi Mart'a kadar da devam ediyor.
Devam edecek. E, bu çok önemli çünkü bu hedef fuarlarından biriydi. Yani o bahsettiğim niceliksel ve niteliksel e, hedeflerin niteliksel tarafındaki kalemlerden biriydi.
Ki çok büyük de bir ilgi gördü. E, ilgi çok iyiydi. Evet.
Kesinlikle iki yüzün üzerinde yabancı ziyaretçi var şu an fuarda.
iki yüz.
Evet. E, katılımcılarımız da şimdilik mutlu görünüyor. Tabii biz de, biz yapmıyoruz. TÜYAP Eskişehir orayı, bu fuarı organize ediyor. Biz paydaşlarından biriyiz. E, birçok alanda birlikte çalışıyoruz. Sadece e, alanı e, işletmeye vermek değil tabii ki ticaret odasının görevi. E, dolayısıyla başarılı işler ortaya çıkıyor. Bu bir tanesi. Bir diğeri e, geçtiğimiz yıl hayata geçti. Eskişehir'de ilk defa endüstri fuarı yapıldı. Bu fuara e, Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanlığımız e, himaye kararı verdi. Bu fuarı himaye ettiler. Bu şu anlama geliyor.
Savunma Sanayi Başkanlığı dedi ki Eskişehir'de düzenlenen Eskişehir Endüstri Fuarı çok iyi bir fuardır, çok doğru bir kurgudur. Ben bu fuarın sahiplerinden biri ilan ediyorum kendimi. Dolayısıyla gönül rahatlığıyla katılabilir, ziyaret edebilirsiniz demiş oldu. Bunun yanında bununla da kalmadı. Ee, Eskişehir'de ilk defa Savunma Sanayi Başkanlığı'nın sekiz şirketi fuarımıza katıldı. Stand açtılar.
Hep ilklerin yeri olmayı sürdürüyor diyebiliriz.
Evet. Ee, ve yine ilk defa <laughs> Savunma Sanayi Başkanlığı şirketlerimizin yetkilileriyle, bunlar e, aslında bildiğimiz şirketler. Şimdi böyle vakıf şirketleri deyince bizi dinleyenler hani bir ikileme düşmesin.
Evet. <laughs>
Bunlar işte Aselsan, Roketsan, Havelsan gibi çok büyük, e, evet, e, hepimize ait olan aslında ülkemizin gurur kaynağı savunma sanayi markaları.
Bilinen şirketler, evet.
E, bu şirketlere ulaşmak da çok zor. Eskişehir'de birçok tedarikçi adayı var üyelerimiz arasında. Biz yine bu fuarda ilk defa e, o şirketlerle Eskişehirli üreticiler, yan sanayi adayları, yani Eskişehir Ticaret Odası'nın üyeleri arasında bir B iki B e, oturumu düzenledik. Yani ikili iş görüşmeleri oturumu düzenledik dört gün boyunca. Ama bu e, ya ben e, işte Aselsan'la görüşmeye geldim şeklinde olmadı. Bir ay öncesine kadar randevular aldık.
Daha profesyonel, evet.
Saat saat, dakika dakika planlayıp evet. Bunun tamamını biz e, Eskişehir O S B ile birlikte yürüttük. E, profesyonel bir süreç oldu. E, meyvesini de verdi. Toplamda iki yüz otuz üç tekil görüşme planlanmıştı. altı yüz kırk bir görüşme yapıldı. E, yani insanlar kuyrukta beklediler beş dakika için bile görüşmek için. E, çünkü gerçekten çok önemli. Bu kadar şirket, bu ekosistem ilk defa Eskişehir'e geldi. Ve gerçekten de çok başarılı e, görüşmeler meydana çıktı. Bu yıl e, tekrar Ekim ayında gerçekleşecek. Bu yıl daha da e, evet sürprizlerimiz olacak sektöre.
Artacaktır sayı, evet. <laughs>
E, tabii bunlar söyleyebileceğim en başarılı e,
Daha birçoğu vardır eminiz ki.
e, işler.
Evet.
Evet, onlarca fuarımız var şu ana kadar yaptığımız ama e, bunun gibi e, gerçekten ekonomiye e, katkı veren, katkı sağlayan e, süreçleri yaratıyor diyebiliriz aslında ETO TÜYAP Fuar Merkezi. Vehbi Koç Kongre Merkezi de tabii fuarlarda toplantı ihtiyacı muhakkak.
Evet.
E, bu toplantıların tamamına ev sahipliği yapıyor. Bunu geçiyorum. Bu zaten devam eden bir konu.
Evet. O bilinen kısmı diyebiliriz.
Evet. Bunun yanında mesela bir diğer çok önemli fuarımız Yapı Fuarı'ydı.
Evet.
E, çok sayıda, evet, e, dört yüzün üzerinde yine yabancı misafir ağırladı Yapı Fuarı Eskişehir'de.
Geçtiğimiz aylarda, evet.
E, bununla birlikte bu misafirlerimizin görüşmelerine, onların toplantılarına, fuarların içinde düzenlenecek diğer toplantılara ev sahipliği yapıyor ve bunun yanında işte Yapı Fuarı'ndaki örneği paylaşmak istiyorum. Ee, yine diğer meslek kuruluşlarımızla işbirliği halinde bir kongre düzenledik. Ee, çok ciddi iki gün süren e, ulusal bir kongre yapıldı. Türkiye'nin her tarafından insanlar geldi. E, bunu, bunlara ev sahipliği yapıyor. Bunun yanında yine bizi dinleyenlerin e, çok ilgisini çekeceğini düşündüğüm bir diğer konu, biz kültür sanatı seviyoruz.
Evet.
Ben de çok seviyorum.
Eskişehir en önde gelen şehirlerden biri.
Kesinlikle Anadolu için. E, ama tabii kültür sanatın e, biz daha çok e, tüketicisiyiz ve çok detayını bilmiyoruz. Orada çok ciddi bir özel sektörü de var kültür sanatın. Onlar için e, bir özel sahne e, ihtiyacı vardı. Teknik anlamda yeterli, işte girişi çıkışı düzgün olan, kulisi olan, kapasitesi olan, boş gün bulabilecekleri her şeyden daha önemlisi.
Evet. Kapasite anlamında, evet.
E, Vehbi Koç Kongre Merkezi bir de bu konuya e, aslında e, çözüm sağlıyor diyebiliriz. E, birçok şirket, yani hepimizin tanıdığı işte örneğin B K M'den tutun da e, işte Türkiye'nin otuz otuz beş yıllık turne şirketleri artık Eskişehir'de e, düzenleyecekleri etkinlikler için e, tercih ettikleri lokasyonlardan biri de Vehbi Koç Kongre Merkezi oldu.
Evet. Yer belli diyebiliriz. <laughs>
Bu tür kültür sanat etkinliklerine de ev sahipliği yapıyor. Bunun yanında hem kamu kurumlarımıza hem de çok daha önemlisi bizim üyelerimize artık bir business center, bir iş merkezi olarak hizmet veriyor. E, birçok üyemiz e, düzenledikleri orta ve büyük ölçekli toplantıları Vehbi Koç Kongre Merkezi'nde gerçekleştiriyorlar. Bu anlamda da çok ciddi bir ihtiyacı karşıladığını söylemek mümkün.
E, Umarız ki daha çok, e, birçok projeye ev sahipliği yapacaktır fuar merkezi.
İnşallah.
E, biraz daha e, gençlere dönmek istiyorum Arda Bey. Sizi de bulmuşken e, açıkçası e, şeylerinizden e, yararlanmak isteriz. E, gençlere neler tavsiye edersiniz? Biraz e, günümüze baktığımızda e, iş hayatında biraz sıkıntılı süreçler yaşıyorlar.
Evet.
Bu yüzden iş, ista- e, iş istihdamı açısından neler söylersiniz?
E, yani tabii biz çok sonuç odaklıyız. Sizin de aslında sorunuz e, biraz sonuca yönelik.
Evet,
Ama maalesef o sonuç bir sürecin e, sonu.
maalesef.
E, biraz sürece odaklanmakta fayda var. Yani e, önderimizin bir sözü var. İhtiyacımız olan tek şey var: çalışkan olmak. Bu kadar yani, yapacak çok bir şey yok. Biraz kaybolmamakta fayda var. Yani nereye gideceğini bilmeyen gemiye hiçbir kaptan kaptanlık edemez, yardım edemez. Hiçbir rüzgar yardım edemez.
Biraz bilerek yola çıkmak gerekiyor, evet.
Evet. Ya ben şunu yapmak istiyorum. Bu ille şu olmak zorunda değil. Hani ben diplomat olmak istiyorum deyip ona ulaşmak, evet o çok somut bir hedef. Ama biraz süreci de arzu edebiliriz, arzulayabiliriz. Yani benim söyleyebileceğim, çalışalım, üşenmeyelim bir. İkincisi de hedef belirleme konusunda biraz daha e, kararlı davranmak faydalı olacak diye düşünüyorum.
Üretmek galiba.
Gerisi zaten kendiliğinden gelecek ondan sonra.
Kendi geliyor. Peki Arda Bey, son olarak programımızın da sonuna gelirken kişisel ve kurumsal anlamda hedeflerinizi öğrenmek isteriz.
E, daha çok üretmek aslında <laughs> hedefim. E, ben şu anda e, Eskişehir'in en büyük meslek kuruluşunda çalışıyorum. E, idarecilik yapıyorum. E, çok da güzel bir bir takım süreçlerde ves- e, vesile oldum. Çok mutluyum o anlamda.
Önemli projelerde yer aldınız.
Evet, Eskişehir Fuar Kongre Merkezi'ni e, sürecinde yer aldım.
Evet.
Tabii bunlar hani çok e, işte inşa projesi olduğu için, çok büyük bir yapı olduğu için o biraz jenerik ama sadece benim hani lead ettiğim projeler değil, benim ekip üyesi olarak çalıştığım da birçok proje var ticaret odasında. O yüzden çok mutluyum şu an bulunduğum yerden. E, gelecekte de e, öncelikle doktora sürecimi tamamlamak, sonrasında da e, daha fazla, daha nitelikli e, işleri üretmek istiyorum diyebilirim.
Çok teşekkürler Arda Bey.
Ben teşekkür ederim.
Ayağınıza, ağzınıza sağlık. Çok teşekkürler. Evet, bugün Genç Tecrübe'de konuğumuz ETO Genel Sekreter Yardımcısı Arda Genç bizlerleydi. Genç Tecrübe programının da bu haftalık sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Tekrar görüşünceye dek hoşça kalın.